Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisinin yeni bölüm setinden kamera arkası görüntüleriyle yine sizlerle beraberiz. Emir ve Efsun karakterine can veren Cemre Baysel ve yakışıklı oyuncumuz Burak Çelik'ten setten gelen çekimler sırasında muhteşem görüntülerden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.